Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın, sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde yaşananlar Seyran'ı bu kadar üzerken dayanamayıp olayları kaldıramayan Ferit olacak. Seyran bu süreçte Ferit'i asla yalnız bırakmayacak ve her zaman ona destek olacak. Ferit'in tek kurtuluşu Seyran'ın aşkı olacak arkadaşlar. İkilinin bir araya gelmesi ne yazık ki Pelin ve Yusuf'un planları sayesinde bozulacaktır. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.